Samsun Karadeniz'in en büyük şehri. Aynı zamanda da iki tane büyük ırmağın beslediği ovalarıyla beraber bir tarım kenti. Bu Karadeniz'in beslenmesi aynı zamanda Türkiye'ye de buradan üretilen ürünlerin gönderilmesiyle Samsun Karadeniz'in ve Türkiye'nin en önemli şehirlerinden doğal limanıyla birlikte bir şehir olarak çok rahat söyleyebiliriz. Ben Samsun aşığı biriyim. Samsun Türkiye'nin en güzel şehri. Bence dünyanın en güzel şehirlerinden bir tanesi. Yaşanabilecek bir şehir. İnsanların burada huzurlu geçirebilecekleri bir ömürleri vaat ediyor Samsun onlara. Deniziyle, işte havasıyla bence yaşanabilir bir şehir. Onun için de Karadeniz'in en önemli şehri rahatlıkla diyebiliyorum. Tabii Samsun kurtuluşun şehri. Bizim bir sloganımız var. Kurtulan değil, kurtaran şehir diyoruz biz Samsun için. Tabii bu özelliğiyle bir ilk adımın atıldığı, kurtuluşun ilk adımının atıldığı şehir olması münasebetiyle ilk adım anıtını ben çok değerli buluyorum. Onun yanında Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk'ümüzün dünyada ikinci seçilen heykelini çok kıymetli buluyorum. Bunlar Samsun'u öne çıkartan çok değerli kültürel yerler, mutlaka görülmesi gerekiyor. Maalesef Samsun sahipsiz bir şehir. Çok güzel şeyler söylüyoruz şehrimiz için. Yaşanabilir bir şehir. Havalimanı, denizi, ulaşımı, karayolları, Karadeniz'in kavşak noktası olması. Bunun yanında karşı tarafımızdaki Karadeniz'in komşuları olarak o bölgelerle de yapacağımız ilişkilerle aslında çok parlayan bir yıldız olabilecek bir şehir Samsun ama maalesef sahipsiz olması nedeniyle bir abi, bir büyüğün önderliğini yapması gerekirken maalesef bu abiyi bir türlü Samsun bulamadı. Uzun yıllardır bu arayış içerisinde. Mesela ben Kayseri'yi çok önemserim. Gaziantep'i çok önemserim. Bu şehirleri önemseme nedenim Adana'yı çok önemserim. Buralarda zamanında gerçek liderler, yerel liderler bulmuşlar ve bu liderler Samsun'un çok gerisinde olan bu şehirleri Samsun'un çok önüne çıkartmışlar. Mesela Kayseri'de bir marka 15.000 kişi çalıştırıyor. Sadece Kayseri'de ve bizim Samsun'da şu an o kadar kişi çalıştıran bir markamız yok, bir fabrikamız, bir tesisimiz yok. Bunun yanında Adana'da, Antep'te böyle yerel çok büyük firmalar var. Bizde yok. Bunun sebebi dediğim gibi sahipsizlik. Bu sahipsizlik hem sanayi anlamında hem de kültür anlamında Samsun'da eksikliği ciddi anlamda hissediliyor. Çok güzel yerlerimiz var. İşte mesela bizim Gölalan şelalelerimiz var. Ama biz Sinop'ta Erfelek şelalelerini gezmeye gideriz Samsunlular olarak. Gölalan şelalelerini kimse bilmez. Samsun merkezinden 10 kilometre uzaktadır. Bakımsızdır.
Tesis yoktur. İnsanlar oraya güvenli bir şekilde gidip çocuklarıyla piknik yapıp o şelaleleri gezebilecekleri bir ortamları yok. Bunun dışında mesela Trabzon örneğini verebilirim. Trabzon'un her ilçesinde farklı bir marka var. İşte Vakfıkebir'ine gidersiniz, ekmek var. Sürmenesine gidersiniz, bıçağı var. Her ilçede mutlaka Akçaabat'ına gidersiniz, köftesiyle meşhurdur. Türkiye'nin her yerinde vardır. Samsun'da maalesef bu tip ilçelerimizin özelliklerini öne çıkartarak gelen turistlerin uğrayıp rahatlıkla oralarda hem inip gezip dolaşıp hem de ilçenin gelirine katkı sağlayacak, harcamaları yaptıracak bir düzenlemeyi Samsun yapmadı, yapamadı bu zamana kadar. Trabzon'a gittiğinizde eğer seyahat şirketi bir günde uğrayacak yerleri yetiştiremezken Samsun'da 2 tane, 3 tane noktaya uğrayıp konaklamadan transit gidiyorlar. Böyle sıkıntıları var Samsun'un. İşte dediğim gibi buraya liderlik yapacak, önderlik yapacak bir ismi yıllardır arıyor. Onu bulduğunda bir anda ok gibi fırlayacağını düşünüyor. Şimdi tabii Samsun deyince pide hemen insanların aklına geliyor. Bakıyorsunuz bugün Bafra'nın pidesi hakikaten enfes, çok lezzetli. İşte Terme'ye gidiyorsunuz, Terme'nin pidesi var. Çarşamba'nın kendine has bir pidesi var. Bir de Çakallı menemenimiz var. Mutlaka Samsun'a gelecek, Karadeniz'e gelecek olan batıdan, İç Anadolu'dan oradan mutlaka geçiyor ve o Çakallı menemenini mutlaka yiyor. Alaçam'da çok güzel meralarımız var. O meralarda otlayan çok güzel kuzularımız var. Onların eti çok lezzetli olur. Ama bunların içerisinde benim favorim Çakallı menemeni diyebilirim. Yani çok çabuk parlayan ama o kadar çabuk da sakinleşen insanlarız. Bu bizim karakteristik özelliğimiz olmuş. Ama bu Karadeniz insanının mertliğinden de kaynaklanıyor diyebiliriz. Bizler mert insanlarız, dobra insanlarız, içiyle dışı bir insanlarız. Ağzımıza geleni söylüyoruz. Ondan sonra kırdıysak özür diliyoruz, kırmadıysak kol kola yolumuza devam ediyoruz. Başta da söylediğim gibi Samsun Türkiye'nin en güzel şehri. Bu şehri mutlaka görmeleri gerektiğini düşünüyorum. Burası en büyük özelliği kurtuluşun ilk adımının atıldığı şehir olması. Bu şehirden bir Mustafa Kemal geçti. Arkadaşlarıyla beraber Kurtuluş Meşalesini yaktılar ve Samsun ayağa kalktı. Biz bir memleket olduk. Samsun'un böyle bir özelliği var. Mutlaka gelsinler, şehrimizi ziyaret etsinler. Bunu çok iyi biliyorum. Samsun'a ilk defa gelip de ya burası ne kadar güzel bir şehirmiş, ben hiç böyle hayal etmemiştim diye insanlarla çok karşılaştık.
Büyük şehirlerde neyden rahatsızlarsa o burada yok. Trafik keşmekeşi burada yok. Burada işte komşu ilişkileri bitmiş değil. İşte bir İstanbul, İzmir, Ankara gibi değil. Burada hala o sıcak diyaloglar, mahalle kültürü, apartman dostlukları devam ediyor. O tadı, o hazzı burada yaşayabilirler. Ekonomik anlamda da Türkiye'nin belki de en ekonomik şehirlerinden bir tanesidir. Gelip burada çok rahat yaşayabilirler. Denizin kenarında çay içip simit yiyebilirler. Samsun onları bekliyor. Kucağımızı açtık. Onlarla kucaklaşmayı bekliyoruz. Hepsini Samsun'a davet ediyorum.
Samsun, Karadeniz'in baş şehri, başkenti.
Hı hı.
Burası metropol bir şehir.
Hı hı.
Burası Karadeniz'in en büyük şehri ve en gelişmiş şehri.
Hı hı.
Tabii en büyük ve en gelişmiş şehri olunca değeri daha da öne çıkıyor. Bir tane mümbit ovası, karayolu, hava yolu, deniz yolu, tren yolu, her şey mevcut Samsun'da. Onun için Samsun bir önemli bir şehir, güzel bir şehir.
Hı hı.
Bence Türkiye'nin ve dünyanın en güzel şehirlerinden bir şehir. Hem jeopolitik olarak, konum olarak, hem de gelişmişlik olarak, hem de güzellik olarak, doğa olarak da çok güzel bir şehir.
Hı hı.
Yani bir Bandırma vapuru var, bir anıtı var.
Hı hı.
İşte Atatürk'ün 19 Mayıs 1919'da ayak bastığı tütün iskelesinden sonraki geldi bir anıt.
Hı hı.
İşte ulaştığı vapuru, Bayrak Tepesi, işte Bafra'da İkiztepe, efendim işte Terme'de, Salıpazarı'nda Karpukale, doğal kuş cenneti.
Hı hı.
Bir sürü yerlerimiz var. Turizme davet olarak henüz daha gerekli turizmi, turisti çekecek bir konumda değil. Tanıtıma ihtiyacı var.
Hı hı.
Biraz daha altyapı yatırımlarına ihtiyacı var. Bir de tanıtıma ihtiyacı var. Mesela Vezirköprü Kanyonu Samsunlular biliyor. Türkiye'deki bazı yerler de biliyor ama bunu dünyanın ve Türkiye'nin her yerinin bilmesi için çok büyük bir tanıtıma ihtiyacı var. Yani bir Bandırma vapuru, bir anıt, efendim bizim buradaki Atatürk heykeli, anıt heykeli dediğimiz anıt.
Hı hı.
Yani ben turistleri görüyorum, arabaları çekiyorlar Antalya'dan, Antep'ten, Trabzon'dan, her taraftan. Ama bence şöyle olmalı. Özellikle işte 19 Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı da dahil olmak üzere özel günlerde Samsun'un Bandırma Vapuru ve anıtın önünde kilitlenmesi lazım.
Hı hı. Hı hı.
Yani turist yoğunluğundan.
Hı hı.
Tabii bu Bence gerekli değeri ne anıt, ne Bandırma vapuru, ne de diğer yerlerdeki turizmi, işte turizme açık yerlerin tam manasıyla bir turist çektiğini düşünmüyorum ben. Altyapı derken işte kanyona gidecek olan yolun çok düzgün olması lazım.
Hı hı.
Oraya gittiği zaman insanlar bir vapur gezdiriyor insanları ama orada dinlenme tesisleri falan şu anda yeteri kadar yok. Yeni yeni bir şeyler yapılıyor ama onun gibi işte Salıpazarı'ndaki Garpukale, Karacaören Şelalesi, buralara turizmin gelmesi için oralara arabalar tahsis edilmeli, yolları çok güzel yapılmalı, oralar cazip hale getirilmeli. Gittiği zaman dinlenecek, yiyecek, içecek, işte efendim veyahut da istirahat edecek yerlerin olması lazım. Otel gibi, motel gibi yerlerin olması lazım.
Hı hı.
Bunlar henüz altyapı olarak bunlar hazır değil. Samsun'un bir pidesi var.
Hı hı.
Yani işte Ankara'da, İstanbul'da şubeleri de açılıyor. Sampi diye veyahut da başka isim söylemek gerekirse başka pideler de var. Samsun'un geçmişten beri bir lezzeti var. İnsanlar sabah kahvaltılarını özellikle cumartesi, pazar günleri pideyle yapmak isterler.
Hı hı.
İçini hazırlarlar, kıymasını falan. Ondan sonra götürürler işte o lezzeti yapan fırınlara. Oralarda sıralar beklerler. Pideler yapılır. Evde bunları erkekler yaparlar. Evde eşler çayları demlerler. Neler yapılacaksa sofrayı hazırlarlar.
Hı hı.
Gelir. Bir kültürdür bu. Lezzet olarak Samsun'un yani Karadeniz'de bir kültür, işte lahanası, lahana yemeği, Samsun'un kendine has lezzetleri var. İşte bu pidesi de tescillenmiş bir marka.
Hı hı. Hı hı.
Yani lezzetler bunlar. Tabii daha çok şeyleri var. Mesela manda yoğurdu, işte efendim işte özellikle kuzu etleri, pirzolası.
Hı hı.
Ondan sonra yani Ladik'te bir Akdağ diye bir yer var mesela. Aşağıda etini yersiniz, yoğurdunuzu, manda yoğurdunu yersiniz. Yukarıya kayak tesislerine çıkarsınız. İşte orada da bir tesisimiz var. Şimdi karın yağması bekleniyor.
Hı hı.
Orada da bir şey var ama işte kar yağdığı zaman ulaşımda sıkıntılar oluyor. Belediyeler her ne kadar çaba gösterseler de mesela biz bir Bursa'daki Uludağ'ı görüp veyahut da Erzurum'da Palandöken'i gördükten sonra buraları yetersiz görüyoruz. Daha da gelişmeye ihtiyacı var.
Hı hı.
Daha da işte altyapılara ihtiyacı var diye bunu öneriyoruz. Şimdi Karadeniz insanı Karadeniz gibi hırçın gerçekten. Yani Karadeniz Marmara'ya, Ege'ye, Akdeniz'e göre oralar durgun.
Hı hı.
Buraların Karadeniz'e hırçın diyorlar. Yani şimdi Karadeniz insanı milliyetçiliğiyle tanınırlar.
Hı hı.
Karadeniz insanı çok milliyetçidir. Birbirini tutarlar, milletini tutarlar, devletine sahip çıkarlar. Her tarafta çözülme olsa milletle, devletle ilgili Karadeniz bir kaledir, bir bloktur. Yani düşmanlar için, yabancılar için öyle diyelim.
Hı hı.
Geçmişte de zaten bu yedi düvelin bize saldırdığı dönemlerde Rusların işte yaylalara, işte Giresunlara, işte Harşit çaylarına kadar gelip oralarda nasıl dirençle karşılaştıklarını onlar daha iyi biliyorlar.
Nasıl efendim geriye teptiklerini, nasıl geriye püskürttüklerini, silah yok, efendim mühimmat yok ama iman var, cesaret var. Karadeniz insanı böyle. Böyle olunca da hakkını savunan işte olunca asabi diyorlar, sinirli diyorlar. Değil aslında. Normal her yörenin insanında asabi, sinirli insanlar vardır, sakin insanlar vardır. Karadeniz'de öyle. Karadeniz'in bu özelliğinden dolayı geçmişte de bu konularda çok televizyon programları yapıldı, çok oyunlar oynanmak istedi. Özellikle pontusçulukta veyahut da kan alıp kan örneklerini Amerika'ya göndermekle bir sürü varyasyonlar yapıldı burada. Yapılmasının sebebi Karadeniz bir direnç noktası ülke için. Samsun çok önemli ve çok güzel bir yer. Mavi ile yeşilin buluştuğu yer Karadeniz. Bir taraf mavi, hemen arada bir asfalt var, hemen bir yeşillik başlıyor. Ve yeşili de çok çok güzel bir yeşil, yani çok koyu bir yeşil. Yani diğer yerlerdeki yeşillere de benzemiyor. Bizim yaylalarımız var. Bizim deniz ticaretimiz var. Bizim efendim işte gezilip görülmesi gereken yer var. En önemlisi de Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin istila edilip parçalanmaya çalışıldığı bir dönemde merhum Atatürk'ün, Mustafa Kemal Atatürk'ün 19 Mayıs 1919 günü Bandırma vapuruyla Tütün İskelesi'nden Samsun'a çıkıp girişi buradan Havza, Amasya, efendim Sivas, Erzurum, ondan sonra kongrelerini yapıp direnişi, kurtuluş meşalesinin yakıldığı bir şehir. Kurtulan bir şehir değil, Türkiye'yi kurtaran bir şehir olarak ben herkese tavsiye ediyorum. Gelsin Samsun'u bir görsünler. Samsun'un turizm yerlerine bu kurtaran şehir öneminin dışında bir de gelsin insanlarını görsünler. Dediniz ya hırçın, sinirli falan diye, gelsinler misafirperverliği görsünler. Ben bunu İngiltere'ye söylerim, Almanya'ya söylerim, Amerika'ya söylerim, Orta Doğu, Arap ülkelerine. Onlar bizi tanıyorlar gerçi. Geçmişte biz bir beraberliğimiz olmuştu. Ben özellikle Türkiye'de ve dünyadaki herkesin gelip Samsun'u bir görmesini arzu ediyorum. Pişman olmazlar, memnun kalırlar. Deniz istiyorlarsa var, kum istiyorlarsa var, tarih istiyorlarsa var.
Samsun, Karadeniz'in en önemli şehirlerinden birisidir. Samsun'da genelde asgari ücretle fabrikalar olmadığı için asgari ücretle çalışan gençlerimiz çok ama bunun biraz daha geliştirileceğini düşünüyorum. Hepsi birbirinden güzel ilçelerimizde güzel koylarımız var işte. Efendim yani Tekkeköy'de var. İsimlerini bilmiyorum ki birçoğunun. Tekkeköy'ün içerisinde var. Vezirköprü'de var. Şelalelerin olduğu yerler var. Terme'de işte Amazonların kaleleri var. Ladik'te Ladik Gölümüz var. Turistler tarafından Samsun biraz zayıf kalıyor. Kalmasının sebebi de Samsun'un iyi tanıtılamamasından kaynaklanıyor. Bu görev tabii ki Samsun Büyükşehir Belediye'miz, Kültür Müdürlüğümüz ve Valiliğimiz ve belediyelerimizle aslında gerçekleşmesi, tanıtımı sağlanması gereken bir şey. Ama zayıf. Buraya Samsun'da en çok turistlerimizi biz burada görüyoruz. Heykelimize yakın mesela anıtın önünde fotoğraf çekiyorlar.
Bazı ilçelerimizi ziyaret ediyorlar ama zayıf geçiyor. Samsun'un bütün ilçelerinde güzelliklere sahip olan çok yer var. Yani birbirinden ayırt etmek, bunları ayırt etme gibi bir şansımız da yok. Hepsinin gezilmesi, görülmesi gereken, ilgi gösterilmesi gereken, kurumlar tarafından da dikkate alınarak daha güzel bir hale getirilip ilgi görülmesi gereken yerler. Benim favorim kıymalı pide. Kıymalı pidemizden meşhuruz. İlçelerimizde aynı Bafra pidesi olarak da adlandırdığımız kıymalı pidemiz var. Karadeniz'e has ama Samsun'da da zaten Samsun'un göç alan bir şehir olduğu için Samsun'un birçoğu Karadeniz. Onun için lahana yemeğinden tutun da kıymalı pidesine kadar ama benim favorim kıymalı pidesi. Karadeniz halkı sevecen, misafirperver. Tabii ki gençlerimizde her toplumda, her şehirde vardır. Yani asabi insanın damarına basarsanız o an için sinirlenir. Bizim şehrimizde yaşayan insanlarımız, kendi memleketimizde yaşayan insanlarımız evet biraz asabiler. Havasından mı diyelim, suyundan mı diyelim ama genelde şeydir, misafirperver bir milletiz. Şimdi demin de bahsettiğim gibi Samsun halkı misafirperverdir. Samsun'da gezilecek, görülecek çok yerimiz var. Gelip görmelerini, gezmelerini isteriz. Onlar için, gelecek olan misafirler için yeni açılan turistik otellerimiz var. Bunları görüp doğasıyla, yeşiliyle, deniziyle gezilebilecek birçok yerimiz var. Gelmelerini tabii ki isteriz.